Doğuş Kalıp'tan aldığım eRa versiyon 1 kokpitin kurulumunu hemen hemen tamamladım. Bir iki parça eksik. Daha doğrusu o parçaları başka yerde kullandığım için eksik kaldı. O yüzden onları tekrar sipariş ettim. Bu nedenle ekran bölümünü henüz tamamlayamadım. Ama diğer kısımlar tamam diyebilirim yani şu an için. Tabii ki yeni pedal gelecek. O yüzden eski pedalı takma şeklimle yenisi farklı olacaktır muhtemelen. Ben T300'ün klasik pedallarını takmayı göstereceğim şimdi. Şu anda koltuk takılı vaziyette kokpit üzerine. Kokpiti nasıl kurduğumu, nasıl başladığımı söyleyeyim öncelikle. Şurada gördüğünüz uzun çubuklar var. Bunların uzunluğu 130 santimetre. Bu çubukları ve onu karşılayan şu 52 santimetre uzunluğundaki iki tane sigma çubuğu profili bu şekilde dikdörtgen olacak şekilde şaseyi oluşturuyoruz. Öncelikle koltuk tarafını yapıyoruz. Koltuk tarafında 52 santimetrelik profili koyduktan sonra şu bağlantı parçalarıyla bunları birleştiriyoruz. Bu vidalara pul konuluyor normalde. Ben kullanmadım. Belki sonradan söküp tekrar pullarını koyarım içine. Bu kısmı yapıyoruz. Uç kısmını. Şurada gördüğünüz gibi bundan yaklaşık bir 30-35 santimetre uzaklığa yine 52 santimlik bir profil daha koyuyoruz. Yani yatayda 130 santimlik profillerin ortasında 1, 2 ve en sonda olmak üzere 3 tane 52 santimlik profil koyuyoruz. Bu şekilde şaseyi oluşturuyoruz. Şimdi şaseyi oluştururken dediğim gibi şu sanırım ismi geniş köşe bağlantısı. Bunu kullanıyoruz ve iki vidayla buraya tutturuyoruz. Ondan sonraki aşamada şurada hemen koltuğun altında 40'a 80 genişliğinde iki tane sigma profil var. Bunları koyuyoruz ve koltuğu bunun üzerine monte ediyoruz. Ben bunu olabildiğince uca monte etmeye çalıştım. Şimdi koltuğun altının düz olması lazım. Ben otomobil koltuğu kullandım bu iş için. Ve şuradaki kullandığım Vidalar görüyorsunuz. Bu vidaların bağlı olduğu metal kısım ile şurası arasında bir yükseklik farkı var. O yüzden şöyle bir sert bir aparat kullanılmış ve bunun yükselti farkı giderilmiş aldığım koltukta. Şu vidalarla yine şurada kullandığımız vidalarla aynı. Bunu kullanarak bir de şu karşı tarafında var. 4 adet vida ile koltuğu sabitliyoruz. Daha sonra zaten bu koltuğun ray sistemi gidip geliyor. Onu ayarlamakta bir sıkıntı yok. Bunu bu şekilde taktıktan sonra şurada hemen orta bölümde yine 40'a 80'lik kalın bir sigma profil var. Bu profili kullanarak bunun ekran bölümünün, daha doğrusu direksiyon bölümünün ayaklarını yapıyoruz. Bunu yaparken şu bağlantıyı yapıyoruz. İki taraflı, mutlaka iki taraflı olması lazım. Çünkü bunun hem direksiyonu hem de ekranı taşıyacağını unutmamalıyız. Bunu yine üst taraftan şaseyi bağladığımız geniş köşe bağlantısıyla bağlıyoruz ve vidaları bu şekilde. Aynı şekilde bunu da vidalarını göstereyim. Bunlar şasiyi oluştururken kullandığımız parçalar ve bunu kullanırken iki çeşit somun geliyor bize. Şasede o somunlardan kalın olanları kullanıyoruz. Şu aradan gözükürse göstereyim. Kalın olan somunları bu şasede kullanıyoruz. Şuradan da gösterebilirim. Aradan görüyorsunuz. Diğer ince olan somunları ise yani bu gövde kısmında kullanabilirsiniz. Ben rastgele kullandım. Şaseye tabii kalın somunları kullandım. Yukarı karışık kullandım. Önemli değil. Önemli olan vidaların tutması yani. Telefonum çok iyi çekmiyor. Artık olduğu kadarıyla. Neyse, bu profilleri koyduktan sonra şuraya koyduğumuz parça aslında 25 santim uzunluğundaymış. Ama ben bu parçayı az sonra göstereceğim. Pedalın altında kullandığım için buraya normalde dikine konulması gereken bu parçaları yatay bir şekilde koydum. Ama muhtemelen bu parçayı yine dikine koyacağım ve buraya iki tane 25 santimlik parça sipariş edeceğim. Onu buraya takacağım. Ve bu 40 santimlik parçaları da şöyle dikine koyacağım. Ve iki tane böyle dikine koyduğum parçanın arasına da kalın bir parça daha var. 80'lik. Ekranın arka tarafını tutması için.
Oraya takacağız onu da. Tabii ekranı yani buraya monte edeceğimiz yere göre, kendimize göre yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. O yüzden bu parçayı uzun tutmak daha mantıklı olabilir. Yani bazıları belki çok yakın seviyordur, bazısı uzak seviyordur. Burada 25 santimlik parça kullandığımız zaman bu manevra kabiliyetimiz azalıyor biraz tabii ki. O yüzden burada 40'lık parçayı bırakabilirim ve şuraya iki tane yine 40 santimetrelik parça sipariş edebilirim. Profillerden böyle kare şeklinde olanlara 40'a 40 deniyor. Onu da söyleyeyim. Bunlar kare şeklinde zaten. Bunlar ise dikdörtgen şeklinde. Bunlar da 40'a 80 diye geçiyor. Bu parçalardan iki tane bu dikme için kullandık. Bir tane ekran için kullanacağız. Toplam 3 tane burada. 2 tanesini de zaten burada kullandık. Bunun uzunluğu tabii daha farklı, daha kısa. Koltuk için kullandığımız. Bu direksiyon bölümünde söyleyeceklerim bu kadar. Direksiyonu bağlamak için bir de şöyle bir şey kullandım. Bu kalın parçaya, yine bu 40'a 80'lik bir parça. Buna direkt direksiyonu monte edebiliyoruz. Yani gayet sağlam oluyor, sıkıntı olmuyor. Ben şu an için çok sıkmadım ama. Veya bunun için kullanabildiğimiz yine şu kalınlıkta 10 santimetrelik küçük şeyler var. Sigma profiller var. Onu da şöyle bu şekilde monte etmek yerine şuraya şöyle bir dikdörtgen yapacak şekilde birbirine takıp direksiyonu onun üzerine takabiliriz. Kendimize tabii daha yakın olmasını istersek. Ama benim kullandığım koltuk tipine göre yani bu şekilde kullanmam daha doğru geliyor. Oturduğum kadarıyla bu şekilde anladım. Şu anda bana yakınlığı oldukça iyi. Daha sonra işin yani tabii ki benim için en zor kısmı pedalı monte etmek oldu. Pedalı da şu şekilde monte ettim. Şimdi pedalın bu altında iki tane delik var. Şurada. Yani şurada ve şurada. Bu deliklere şu bağlantıyı kullanarak şöyle göstereyim. Şu düz köşe bağlantısı. Şunu kullanarak deliğe bir vidasını taktım. Diğer vidasını da şu profile monte ettim. Böylece bu profil ile pedalı bağlamış oldum. Daha sonra tabii şu tarafta delik olmadığı için pedalında şöyle bir çözüm yaptık. Şu profile Şu 25 santimlik profili bağladım. Yani şuradan itibaren şöyle uzunluğunda 25 santimlik profil. Bu şekilde takarak şu tarafın da yani şu şaseye bağlanabilmesini sağladım. Pedal nasıl takıyoruz? Şurada işte kullandığımız dikmeler var. Bunlar 20 santim. Bunlar da bir 5 santim daha büyük. 25 santim. Karşılıklı iki tane 20, iki tane de 25 santimlik dikme var. Dediğim gibi pedala taktığımız bu 52 santimetre uzunluğundaki profili bu dikmelere şu düz köşe bağlantısıyla bağlıyoruz. Bu düz köşe bağlantıları dönebiliyor gördüğünüz gibi. Dönebildiği için de böyle istediğimiz bir eğimi, yükseltiyi verebiliyoruz. Şu anda mesela pedalım eğik duruyor. Tabii ki şu bağlantıları mesela daha yukarı alarak hemen şu vidayı söküp şuraya alarak pedalın eğimini arttırabiliyorum ya da azaltabiliyorum. Çok kolay zaten, hafif gevşettiğimiz zaman pedal kolaylıkla oynuyor arka tarafı. Pedalımızı bu şekilde bağlıyoruz ama bu klasik T300 pedalı. TLSM pedal sipariş etmiştim. O tabii kaç delik var arkasında bilmiyorum. Eğer 4 tane ise zaten şu kullandığım 25 santimlik aparatı, profili kullanmayacağım. Çünkü şu parçayı direkt olarak buraya bağlayabileceğim muhtemelen. O zaman da ne olacak? Şu iki dikmenin arasını biraz kapatmam gerekecek. Daha kısa olabilir. Şu andaki şu aralık koltuğa göre biraz yakın kalıyor. Şurada birkaç santimlik bir oynama payı var. Yani biraz bu tarafa çekebilirim. Yaklaşık 3-4 santim. Ama o pedalı kullandığımız zaman muhtemelen şu ara zaten iki dikme arası daralacağı için bu zaten biraz ileri gelecektir yani. Daha çok oynama fırsatı olacaktır. Kullandığım koltuk muhtemelen Duster koltuğu. Gayet güzel. Yarış koltuğuna çok ihtiyaç duymadım aslında. Şöyle göstereyim. Altta hemen koltuk ayarı var ve şurada bir bel desteği var. Şu kısım oynuyor. Şurası şişiyor ve bele destek oluyor.
Bunun dışında şimdi birkaç detay söyleyeyim. Bu genel kurulum bu şekildeydi. Şimdi şu kanal içine somunlar giriyor. Uç kısmından. Buradan somun giriyor ve vidayı o somuna bağlıyoruz. Bu şekilde tutuyor profili. Ama bu somunu taktığımız zaman mesela küçük somunu kullandığımız zaman önce vidaya takıp sonra kanala yerleştirmek gerekiyor. Yoksa somun küçük olduğu için kanal içinde dönüyor ve boşta kalıyor. Eğer bir şeyi monte ettiysek o somun da boşta kaldıysa söküp tekrar takmamız lazım ki çok sıkıntılı bir iş. Özellikle şu orta bölümdeki şunları tutan somunlar, pardon, şunları tutan somunlar çok büyük sıkıntı yapıyor. Şurada 4 tane bağlantı var. İki tane de karşılıklı. Bu bağlantılar bayağı bir sıkıntı yapıyor. Ben bayağı uğraştım burayla. Yani o somunların boşta kalmaması lazım. Ama büyük somun kullandığımız zaman sıkıntı olmuyor. Yani sipariş ederken küçük somun istemeyebilirsiniz. Komple büyük somunlardan isterseniz çok daha kolay olur işiniz. Küçük somun gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Ayrıca şunu söyleyeyim. Taktığımız vidaların, civataların hiçbirini kurulum tamamen bitene kadar sıkmıyoruz. Yani burayı tutacak kadar sıkıyoruz. Yani bu aşağı düşmesin, yeterli bizim için. Tamamen sıktığımız zaman illaki bir şeyi eksik yapmış olabiliyoruz ve geri dönüşte tekrar tekrar vidayı ters çevirmek ve laçka olmasına neden olabiliyoruz. Bunun dışında tabii bir şeyi taktığımız zaman burada bir şeyi unutup tekrardan sökmemiz gerekebiliyor. Bazen özellikle şu orta kısımlarda işte somunu içine koymayı unutuyoruz. Çünkü somunlar şu kanaldan, şöyle yapayım, şu kanaldan geçip civatayı tuttuğu için o kanalın ucunu kapattıysak tabii ki somunu geçiremiyoruz oradan. Onlara dikkat etmek lazım. Ama ilk defa yapanlar bu hatalara illaki düşecektir yani. Benim gibi. Şunlar böyle boşta kalmıyor. Şöyle kapaklar var. Doğuş Kalıp'ın gönderdiği kapaklar var. Bu kapaklarla tüm boşta kalan, çirkin gözüken yerler kapatılabiliyor.
Onun dışında ben şöyle bir şey düşündüm aslında da. Mesela şu dikine inen şu 40'a 80'lik sigma profil biraz daha uzun olsaydı şöyle. Aslında şu boşluğa bir ray sistemi takıp şuradan çekmeceli bir klavye düşünüyordum. Ama bana gelen şeydeki sistemdeki profil uzunluğu biraz kısa. O yüzden şu an için bu şeyi yapamayacağım gibi görünüyor. Yani bunu daha uzun isteyebilirsiniz. Eğer benim gibi bir şey düşünüyorsanız. Şu karşıda gördüğünüz kısma, yani şuraya hemen bir ray sistemi takılırsa bilgisayar masalarında olduğu gibi bir klavye, mouse takılabilir ve bu sizi rahatsız etmez kesinlikle. Yan tarafa takmaktansa böyle bir çözüm daha pratik ve güzel olabilir. Onun dışında tabii bu arka tarafa şu kısma şu uçları bağlayacak şekilde kasa için bir yer yapabilirsiniz ya da konsol falan varsa işte onları takmak için böyle bir yer yapabilirsiniz. O yüzden de bunu uzun tutmak en başta söylediğim gibi faydalı olabilir. 25 santimlik parçayla bunu yapmak tabii ki daha zor olacaktır. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok gibi. Bu detaylara dikkat ederseniz kolay bir şekilde kurulumu yaparsınız.